Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Muhammed'in kanalını tanıtacağım Muhammed. Kanalını göstereceğim. YouTube'dan size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ama üstte ben yazacağım abonesini, siz görmeyin. Arkadaşlar işte kanalı direkt karşıma çıktı zaten. Bakın. İsmi arkadaşlar Demir hepsi büyük ve ayırıp 1907 yazacaksınız. Ve iki tane şu an video çekmiş arkadaşlar. Ve iki abone. Ve kaç kişi ve videolarda da zaten iki gösteriyor. Oynatma listelerinden yok. Kanallardan yok. Hakkını bir kanal hakkından bakalım. 2020 tarihinde katılmış, yani kurulmuş anlamında. Yani iki kişi izlemiş gözüküyor. Arkadaşlar. Böyle kısa olacak tabii ki video arkadaşlar. Kısa bir tanıtım. Zaten kanal yani abonesi düşük olduğu için arkadaşlar. Yani video kısa sürecek. Arkadaşlar mesela böyle bir tane artık durmadan PUBG videosu çekecekmiş Muhammed. Adı Muhammed. Zaten ismini biliyordum. Arkadaşlar tanıdığım birisi ama söylemeyeceğim her şeyini. Yaşının başına. İsmini söyledim. İsmi Muhammed. Arkadaşlar işte kanalı böyle. Kısaca tanıtım. Hepinize bay bay diyorum. Hepinize görüşürüz ve bay bay.